Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Lite'da nasıl bedava kasa açılır, onlu vurulur, tekli açılır, onları göstereceğim. Arkadaşlar yapmanız gereken PUBG Lite'ın Chrome'dan buraya PUBG Lite yazıp kendi orijinal sitesine girip buradan haberlere tıklamamız gerek. Haberleri tıkladıktan sonra burada Nisan Chicken Middle etkinliği festivali var. Buna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada görevler var. Bu görevleri yaptığınızda size ödül neyse onu veriyor. Şu an bunun ödülü 70 Chicken Medal. Ama bunun zamanı geçti. 5 Nisan ve 11 Nisan arası. Şu an 22'si. Ayın 22'si. Ben bu görevi yaptım. Sanhok haritasında 7 kez duo oynadım ve 70 tane Chicken Medal'ı aldım. Bir sonraki görev ise gördüğünüz gibi 5 kez herhangi bir haritada oyna. 26 Nisan'la 30 Nisan arası. Ödül 50 Chicken Medal. Bunu düşürmüşler ama hepsi 70. Şu anda bunu yapabilmektesiniz. 3 gün vaktiniz var. Bunu yapıp 70 Chicken Medal alıp oyunda bir tane onlu ve birkaç tane de tekli vurabiliyorsunuz. Ben bu taktik ile, yani bu haberleri takip ederek bir sürü sandık açtım. Bu Şubat ayında da vardı. Mart ayında, ya Şubat ayında ya da Mart ayında da vardı. Onları da, o görevleri de tamamlamıştım, yapmıştım. Şimdi hesabıma giriyorum ve neler çıkardığımı görelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna bir giriş yaptım. Şu anda video açık olduğu için kısa kısa geliyor. Oyunun sesini biraz kısalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 29K gümüş paramız var. Şimdi envantere gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir tane efsanevi paltomuz var. Burada bir tane şort. Şöyle gördüğünüz gibi bir set ve maske. Şurada bir set kullanalım. Güreşçi seti. Şurada bir set.
Kullan diyorum. Köpek balığı kostümü. Paraşütçü seti. Ve şurada da gördüğünüz gibi beyaz tavşan seti var. Bu setlerin hepsini ben o görevleri yaparak aldığım çıkım medallerle yaptım. Silahlara gelecek olursak gördüğünüz gibi burada bir sürü silah desenleri var. Kar 98, Gladiator, M762, AUG. AUG'da iki tane desenim var. M416. Scarlet'i ben zaten marketten aldım. Bunu da sandıktan çıkardım. Şu anki sandık bu özel sandık. Buraya bir tane onunla vurdum. Sadece şunu çıkarabildim. Bir de şu silah deseni. Dediğim gibi arkadaşlar o PUBG Lite'ın kendi verdiği görevleri yaparak o çıkım medalleri alıp buradan güzelce bir onlu 40 tanesine bir tane onlu vurup geri kalanıyla da tekli tekli açabilirsiniz. Bu hem yeni bir şey çıkarmak için hem de silver yani gümüş para toplayıp buradan silah desenleri, emojiler, üstler, altlar, çantalar, tavalar, buradan bir sürü şey alabilirsiniz. Bu arada buralara yeni silah desenleri geldi. Tava geldi, bu UMP ile AK deseni geldi. Ve buraya bir sürü bej desen eklendi. Bunlar da buraya yeni geldi. Bu bayağıdır var ve bunu almak için şu anda biriktiriyorum. Almayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.